Merhabalar tekrar. Şimdi Solo Adventures'ımızda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Normal bölümü bitirdik. 3 chapter'da Solo Adventures'ta normal zorlukta yaptık. Şimdi Class Challenge'larımız var. Class Challenge'larımızın birincisi Warrior, ikincisi Lock. Warrior'ın hediyesi bitirdiğimiz zaman alacağımız kart. Bir önceki oyunda da gördüğünüz gibi Obsidian Destroyer. 7 manaya 7'ye 7. Birebir taunt açıyor turn'un sonunda. Birebir taunt'la Scarab Mob açıyor. Güzel bir Warrior kartı. Beğendim açıkçası. Yani common bir kart için başarılı olmuş. Tabi burada random deckler kullanılacak. Bize verilen deck'in ne olduğunu bilmiyoruz. Göreceğiz. Karşımızda Zinar var. İlk oyunda oynadığımız rakip. Başlatalım oyunu. Evet. Zinar'ın Hero Power'ını herkes hatırlıyordur. Ben gene de bir kere daha üzerinden geçeceğim. Öncelikle Dread Corsair'ı ve Sludge Belcher'ı şimdilik atalım. Daha ufak bir şeylerin gelmesini ümit ederek. Evet, güzel. Güzel bir başlangıç eli. Biliyorsunuz ki ben tekrar bir kere daha izlemeyenlere göstereyim. Bize kendi bir kart çekecek, bize de bir wish kartı verecek. Bu wish kartları bize spell, minion bulma şansı veriyor.
Self-control of a man.
Discover etme şansı veriyor. Şimdi ben Goldshire Footman'la başlayayım. 1'e 2 taunt. Early game'de koruma sağlar bize. Evet. Evet, güzel bir kart. Pit Snake. Rogue'lar için güzel görünüyor. Damage'ladığı mob'u öldürüyor. 2'ye 1, 1 manaya. Açıkçası çok başarılı bir kart olmuş. Şimdi şu Discover'ımızı kullanalım. Korkoron Elite çekeceğim. Bunu bir şekilde yok etmemiz lazım. Alternatif olarak Annoy-o-Tron'u açalım. Biliyorsunuz Annoy-o-Tron hem Taunt hem Divine Shield'lı Mech. Mech destelerinin gözdesi <laughs> diyebilirim. Çok güzel bir karttır. Evet. Burada Zippomatic Şaman kartı Mech.
Şöyle bir şey yapabiliriz gibi geliyor bana. Bunu açalım. Burada biliyorsunuz Bolster var. Bolster tüm tauntlu minionlara +2/+2 verir. Bunu kullanalım. Ve Zap-O-Matic'i ortadan kaldıralım. Discover a Minion. Bunu da yapalım. Bakıyoruz. Bu ne? Sideshow Spell Eater. Evet, biliniyor. Rakibin Hero Power'ının aynısını elde ediyoruz. Stampeding Kodo, Wild Pyromancer. Burada ben Stampeding Kodo'ya gideceğim çünkü rakibin genelde küçük mobları var. İşe yarayabilir. Turn'u geçelim. Evet, daha önce oyunlardan görmüş olduğumuz <clears throat> Taunt'lu Beast'ini açtı. Ama ona çözüm var şu anda. Ben ona çözümü Kor'kron Elite'le sağlayacağım. Kor'kron Elite biliyorsunuz şarjlı. Burada board'u Wisp'e dokunmuyorum. Çok önemli değil çünkü. Siege Engine, Young Priestess, Murloc Tidehunter. Siege Engine alıyorum. Gelmişken böyle bedava bir kart kaçırmak olmazdı. Bu sefer iki Wishes kartı gönderdi. Gitgide elimiz avantajlı hale geliyor. Lightning Bolt. Evet. Wisp'le onu tradeleyecek. Çok mantıklı olarak tabii ki. Cursed Blade. Bu kartı yeni görüyorum. Double all damage deal to your hero. Evet. Yani şu an bunu kullanacak yerim yok açıkçası. Ben şu iki Wish'i kullanmak istiyorum. Discover a Minion'ı da kullanacağım. Grommash Hellscream alalım. Discover a Spell. Bash. Burada 5 olur. 5 olur. Şöyle bir şey yapacağım. Silahı açıyoruz. Burada 2 vuruyoruz. Sanırım 6 yiyeceğim. Aynen öyle. 5'e vuracağız ve böylece bundan ortadan kaldırıyoruz. Damage'ımızı vurduk. Şu Taunt'lu Tournament Attendee'yi de açalım. Enteresan, bu hero, yani bu silah varken double yemek aslında çok riskli ama oyunun başında birinci turn'u düşünürsek 2'ye 3 silahta her zaman büyük bir yardım olacaktır. Şimdi ben burada Windfury'den şey yapıyorum. Acaba quadruple yer miyiz? Zannetmiyorum. Zannetmediğim için de çok saçma bir hareket olacak ama deneyeceğim. Buraya vuralım bakalım ne yiyoruz. Evet, 6 yedik. Sorun yok. Buna vuralım. Sunwalker'ımızı açalım. Bir de Discover'ı kullanalım. Discover için Dread Corsair alacağım. Evet, turn'ü geçiyoruz. Kolay bir maç oluyor. Lüzumsuz hareketlerimiz oldu belki ama Forgotten Torch daha önce görmüştük. Destesine 6 vuracak, 3 manaya 6 vuracak bir başka spell karıştırdı. Tabi bu onun... Evet, burada biz Siege Engine yerine bence Dread Corsair'dan gidelim. Daha kolay olsun. Bu tauntlu mobu da açalım. Çok tauntlu mobumuz oldu zaten. Her tarafımız taunt. Silahtan kurtuluyorum artık. Double yemek istemiyorum. Burada Discover'ı kullanmadım. Yeterince fazla kart ve minion yerde var. Demin bahsettiğimiz Roaring Torch. Bende bir kostüm mob yokmuş. Kalmamış. <laughs> Bütün iş kendisine yaradı. Evet. Şimdi burada şu takası yapacağım. Bunu da yapalım. Sen'jin Shield Master açalım. <laughs> Güzel bir Discover oldu. Deathwing and Handsome Econ'u alalım. Burada ne gelecek? Burada Axeflinger, Twilight Drake alabiliriz ve bu Twilight Drake'i açabiliriz. Yüksek cost'u 4'e 7 geldi. Bu tabii bu oyun şu an itibariyle bitmiş durumda aslında. Ben sadece biraz daha oyunu uzun tutuyorum ki hem kartları görelim hem de oynanabilirlik açısından fikir sahibi olalım. Burada taşları kırabiliyorduk. Burada ne yapıyormuşuz? <laughs> Altınlara vuralım. Tabii Uldum temasında altın ve kum çok yoğun olduğu için. Ben burada direkt atak tercihini kullanacağım. Hatta aslında yanlış oynadık ama yo, oyun bitmiş. Grommash'ı açabiliriz. Evet. Burada bunu şöyle vurayım ve oyunu kazandım. Nispeten çok kolay bir oyun oldu.